İşlerin iyi gider, kıskananlar olur. İşlerin kötü gider, adın unutulur. Varsa seni satıp giden para gibi bozdur onu. Rapçilik budur, mikrofonun senin dostun olur. Düştüğünü görmek bile insanlara kozdur. Yansa bile canın bunu belli edemezsin. İftira atarlar, kendini savunamazsın. Çünkü sen onlar gibi fazla bağıramazsın. Bazıları düş kırıklığı konduramazsın. Tek gecelik ilişkide şefkat bulamazsın. En değerli hazinen dostların, ailendir. Yani sadece parayla zengin olamazsın. Bir metropolün otobüs durağında derdine derman olan bir şarkıyı hiç unutamazsın. Bazen olmaz etrafında bir tane insan bile. Güneş bile tereddüt eder doğarken İstanbul'a. Çamur gelir üzerine sen yaşarken insan gibi doğru yolu bulmak uzun sürebilir tabi. Yaraların tecrübedir, onlardan utanma. Pes etmeyenler bir gün kazanırlar, unutma. Nereden geldiğini, neye değer verdiğini, doğruyu aradığını, yanlışı bildiğini, hayallerinin peşinde düş yollara. Okey, şimdi kim olduğunu göster onlara.